Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz canlarım benim. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Beni soracak olursanız ben çok iyiyim, hamdolsun, şükür olsun. Bu arada biri demiş bana her gün hani mektup gibi hani nasılsın, iyi misin? Her gün hatırınızı sormak zorundayım. Ben bunu hani sizin hatırınızı sormazsam içim rahat etmez. Gerçekten hani kalbimle diliyorum. İnşallah iyisinizdir yani. O anlamda söylüyorum. Yoksa laf olsun diye değil kesinlikle. Ama hatır sormadan kesinlikle başlamıyorum videoya. Az çok beni tanıyorsunuz. Şurada nefis bir patates yapacağım. 2 adet patatesim var. Haşladım. 2 tane orta boy patatesimi haşladım bir güzel. Ne yapacağım? Ezeceğim bunları. Cılığını çıkartacağım bu patatesin cılığını. Çıkın cılıkları. Mis gibi bir misafirlik ya da kahvaltının yanında ya da çocuklarınıza yani bir güzel alternatif diyeyim size. Hem kahvaltı olabilir hem misafirlik olabilir. Çayın yanına 10 dakikada 5 dakikada yapabileceğiniz bir patates. Ben patateslerimi haşladım. Yani böyle hani birisi öyle yazmış. Her gün mektup gibi konuşuyorsun diye. Nasılsın, iyi misiniz diyorum ya, inşallah iyisinizdir filan. Onu tiye almış sanırım. Ben kötü niyetten söylemiyorum. Kesinlikle ve kesinlikle. Yani şikayet amaçlı da değil ama ben bunu söylemezsem kendimi iyi hissetmeyeceğimi düşünüyorum. Çünkü sizler bana destek olmaya çalışıyorsunuz. Niye ben sizin hatırınızı sormayayım ki? Canlarım benim yani. Dünden bu yana çok çok iyiyim. Enerjim yüksek. Bir hiperaktiflik kaynıyor. <laughs> Yani böyle. Patatesimi bir güzel ezdim. İçine ne ekleyeceğim? Kaşık alayım. Kaşık unuttum. Ah Aymış'ım neredesin sen? Okulda Almina. Büyük yardımcım okulda. 2 yemek kaşığı mısır nişastası. 1 yemek kaşığı un. Siz baharatı nasıl eklemek isterseniz ekleyin. Ben karabiber de ekleyebilirim biraz da. Evet, karabiberimi bulamadım dermişim. Şöyle elimle alacağım. Baharatların içinde ne var? Pul biber, karabiber ve nane. Ekliyorum. Oh, mis gibi bir tarif. Maydanoz. İşte bir tutam maydanoz. Bir çay bardağı kaşar peyniri. İsterseniz daha çok da ekleyebilirsiniz. Ben bir çay bardağı uygun görüyorum kendime göre. Kendime göre derken hani 2 tane patatese bir çay bardağı.
Gerisi müsriflik. Tabii ki de lezzet meselesi. Şaka yapıyorum da. Ama bir çay bardağı yeterlidir diye düşünüyorum. İsterseniz bir su bardağı olarak da kullanabilirsiniz. Bol kaşarınız ya da parmesan peyniriniz varsa. Ben bunu elimle yoğuracağım. Ellerim temiz. Kabım sanırım birazcık küçük geldi ama sanırım başa çıkabilirim diye düşünüyorum. Mısır unum var. Mısır ununuz yoksa galeta unu ya da ekmek kırıntısı, hani çekilmiş bayat ekmek kırıntısı da olabilir. Hiç sıkıntı değil. O da çok lezzetli oluyor. Evet, yoğurdum patatesimi. Şöyle yere düşenleri de alıyorum çünkü tezgahım temiz. Hatta ki şöyle tezgahımdaki düşen kırıntıları peçeteyle alıp, ıslaklık yok, tertemiz. Şimdi bakın ne yapacağım. Bu tarifi bir ablamda yemiştim ve gerçekten de çok beğenmiştim ben bunu. Çok hoşuma gitmişti. Evet, durun biraz daha yoğurayım. Durun, lafa bakalım, durun bir dakika. Aslında tam toplandı. Ya da bakın şöyle yapalım. Böyle yapmayacağım. Köfte gibi yapacağım. Dağılıyor çok çabuk. Bu arada da bunu yaparken yağımı da kızdırmak istiyorum. Tezgahımda yuvarlayıp da yapmayı düşündüm ama sonradan da vazgeçtim ama birazını yuvarlayarak da yapabilirim aslında. Çocukların bayılacağı bir tarif. Evet, şöyle çatalım vardı benim. Çatal, neredesin? Evet, buldum çatalımı. Şöyle çatalla şekiller yapıyorum. Bıçağım da vardı şurada. Evet, bunu demek istemiştim az önce. Şöyle de kesiyorum ve tabağıma ekliyorum. Tabii ki şurası da dağıldı.
İstediğiniz gibi hani bir misafiriniz gelecekse ben şöyle köfte gibi yapmak istiyorum. Hiç öyle çatal matal <laughs> uğraşmayacağım. Hiç uğraşmayacağım. Bir kahvaltı etmiştim bir ablama. Ama bayıldım yani gerçekten de. Şunları ben hepsini yapayım. Patateslerimi. Ve sonra da kızartmaya başlayayım. Ay. Sizlerle yakında büyük sürprizlerle, büyük kararlarla yakında karşınızda olabilirim. İnşallah diyorum. Bakalım göreceğiz. Her şeyin hayırlısı. Dün beni arayanlardan Allah razı olsun, yazanlardan. Yani çok mutlu oldum. Duygusallaştım. İnşallah hayırlı şeylere vesile oluruz. Rabbim her şeyin hayırlısını versin hakkımızda. Amin. İnşallah. Ve Samsun o kadar soğuk ki kar geliyor diyorlar. İnşallah da kar gelsin yani. Özledik biz. Kar hiç görmedik. Ya doğuda kardan bakıyorlar ama biz karı hiç göremediğimiz için şöyle ellerimi de yıkamak istiyorum. Ondan sonra da havluyla sileyim bir. Normalde burada el yıkanmaz ama şu anda ellerim zaten temiz, sadece mutfak işi olduğu için ellerimi burada yıkıyorum. Yoksa şu iş bittikten bu iş olmadan önce bir çamaşır sulamıştım. Etrafı görseniz üfür üfür bir çamaşır suyu kokuyor. İşte o da bendeki hastalık diyeyim. Şöyle üzerine, arkasına şöyle mısır ununu batırdım. Ay, yumurtaya batırdım ve mısır ununa batırdım. İsterseniz şöyle batırabilirsiniz direkt. Mis gibi bir lezzet. Şöyle çırpayım. Bir tane yumurta kırmıştım tabağıma. Ay ay. Hastalıklar vallahi billahi böyle arttı gidiyor. Yani bizim okul ne olacak bilmiyorum, okul işleri. Çok şükür iyileştiler ama bütün sınıf hasta yani neredeyse. Yani öyle bir durumumuz var. Diyorum ya, her şeyin hayırlısı.
Şimdi şöyle 4-5 tane kızartacağım. Yine ellerimi yıkayayım ben. Ondan sonra devam edeceğim tabii ki de. Ama size şöyle kızartma aşamasında göstermek istiyorum. Evet, yağım kızdı ve ben bir tatlı kaşığı tuz ekledim. Bu arada sanırım videom kesildiği için yani diyeceksiniz ki tuz eklemedim mi Emine? Ancak ekledim ama ne yazık ki çekmeyi unuttuk. Bir tek tuzu eksik ama tuzunu yani ekledim de bir tatlı kaşığı kadar da tuz ekledim malzememin içine yoğururken. Evet, kaynar böyle nasıl diyeyim. Burada da neyimiz var? Tabii ki de ıhlamurumuz var. Şu ıhlamuru da şuraya kaldırayım. Çıtır çıtır. Bakar mısınız? Şu koku var ya, beni benden alıp götürüyor. Efsane. Orta. Bakalım dağılacak mı? Ablamın, çok sevdiğim ablamın evinde yedim ama yaptınız mı derseniz hiç yapmadım. Çok lezzetliydi. Çok basitçe geldi. Denedim. Deniyorum da. Ve sizlerle beraber rezil olmak da var bu işte. Güzel olması da var yani. Ama yine de hani ondan önce hiç denemedim ben bu tarifi. Ama yedim. Çok lezzetli, harika. İstediğiniz gibi baharatı ister çok seviyorsanız çok eklersiniz. Az seviyorsanız az. Ve harika yani. Süper, göreceksiniz. Bu lezzet efsane bir lezzet olacak. Evet, dağılmadığına göre de tarif tutmuştur. Ben dağılır diye korktum. Hatta şurada yoğururken de dedim acaba bir şey mi eksik? Hani doğru verilen ölçülere göre yaptım. Ama mis gibi kokuyor yani. Böyle kontrol amaçlı da şöyle şey yapıyorum ki, çeviriyorum ki patatesi böyle denemediyseniz mutlaka deneyin diyorum. Ve bir an önce şunun tadına bakmak için bir tane de olsa sabırsızlanıyorum.
Mısır unu biliyorsunuz tutucu bir özelliğe sahiptir. Yumurtayı batırıp mısır ununa kızartmak mantıklı. Bir de galeta unu ya da ekmek kırıntısı, onlar da çok lezzetli olur. Abla öyle demişti. Ben mısır unu yemiştim ve harikaydı. Hatta yağı süzülsün diye bir adet peçete ekliyorum ben. Sanırım mis gibi bir lezzet oldu. Şimdi tadım aşamasına geçelim mi? Geçelim bence, geçelim. Onları da birazdan kızartacağım. Evet, şöyle bir lezzet. Şöyle bölmek istiyorum. Sıcak. Ama bakar mısınız? Yani bakın, bakın. Bakın. Of, süper. Yani o kaşarın şeyini görebiliyorsunuz. Tabii daha bol da ekleyebilirsiniz ama ben diyorum yani hepsini şeyle ekliyorum. Şöyle sizin gözünüzün önünde de bir tadım yapmak istiyorum. Şu koku beni benden aldı. Gerçekten de yani anlatılmaz yaşanır diyorum. Yani gerçekten de deneyin. Efsane. Sadece bir tane yiyeceğim. Daha gerisine dokunmayacağım. Kendinize çok çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın canlarım benim. Şuradan peçete almak istiyorum. Desteklerinizi bekliyorum. Abone olursanız, beğenilerinizi atarsanız çok mutlu olurum. Her zaman mutluluk, mutlu olun, mutlu kalın. Hiçbir şeyi kafanıza takmayın. Ben daha tokadan başka hiçbir şey kafama takmayacağım. Karar verdim. Hoşça kalın.